Rakow Trabzonspor maçındayız. Rakow'da Nedim Viska topu ağlara gönderiyor Tra- Trabzonspor adına. Rakow'da Rakow sıfır, Trabzonspor bir Avrupa Ligi maçında Polonya takımı Rakow karşısında deplasmanda oynuyor Trabzonspor. Yine Trabzonspor atağı. Yine Trabzonspor golü. Deplasmanda iki sıfır öne geçiyor Trabzonspor Rakow karşısında. Rakow'da farkı bire indiren golü. Rakow bir, Trabzonspor iki. Ve Trezeguet farkı yine ikiye çıkartıyor. Trabzonspor üç, Rakow bir. Ve Siopis dört bir yapacak skoru. Siopis vuruyor, skor dört bir. Rakow'da Rakow bir, Trabzonspor dört. Ve Rakow atağı. Bir kafa top ağlarda Rakow iki, Trabzonspor dört. Ve bir Rakow atağı daha. Rakow üç, Trabzonspor dört. Farkı bire indiriyor Rakow burada. Rakow üç, Trabzonspor dört. Burada Trabzonspor atağı. Kaleci kurtarıyor burada Rakow kalecisi.
Yine Trabzonspor hata. Bir şut üstten dışarıya. Rakow'un üçüncü golünü tekrar izleyelim. Maçın skoru Rakow.